Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz efendim. O eski Urf'ta çok sevdiğimiz çarlardan bir tanesi, adı L ile başlıyor, hatırlarsınız. LeBlanc geldi, muazzam bir oyun olur umarım. Şimdiden hepinize keyifli seyirler, haydi bakalım videoya geçelim. Evet efendim, maçımız başladı ve o eski güzel günlerdeki Urf LeBlanc ile karşınızdayım. İlk sahibinden bir Zyra var şu an <laughs> karşımızda, güzel nickmiş bu arada. Adam da yani dar makinesi çıktı ama
Ben makineyim, bu da benim işim.
ben seni üzeceğim. Kral, haberin olsun. Ben de seni darlayacağım. Daha dur. <laughs> Ya ne dedim? Ne dedim? Ben de seni üzeceğim dedim. Darlayacağım dedim ama bu kadar hızlı olacağını muhtemelen o da beklemiyordu.
Yani bu kadarını da beklemiyordum yani.
10 numara 5 yıldız bir başlangıçla hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya bir like patlaması alalım bugün. Ne yapıyor lan bu? Sonsuza kadar çiçek mi açacaksın sen buraya? Anlat, dinliyorum. Anlat da öldün öldün. Önce bir anlataydın, öldün ya. Hemen yukarı gidelim. Barış Akarsu, Rest in Peace ve Orn meyveli kefir var. Buradan alırız bu arada. Aldım ki. Kral sen bir yat. Master öldü mü? Lan meyveli kefiri ben öldürmek istiyordum, neyse.
Oğlum çok üzüldüm lan.
İlk sahibinden koridorunu terk etmemiş, tamam. Kral. Oo, oo, oo. Bu adamın çiçekleri niye tank oldu lan bir anda? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Adam yalnız nasıl bir mide bulandırıcı görüyorsunuz değil mi? Bak senden tiskindim gerçekten ya. Senden gerçekten tiskindim ha. Şu an beni rahatsız etmeyi başardın. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Beni cidden rahatsız etmeyi başardın ya. Ama bir daha öldün. Adam motor oldu ha. Ben bir geri döneyim. Bunu sürekli sürekli böyle bir bir kesip kesip böylece bir şey yapacağım herhalde. Base atacağım. Buraya geliyorum. Ne oluyor? Bir şeyler yaşanıyor burada. Ne yaşadık biz şu an? Mastery'i. Geldim geldim. Hop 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 hop. Oh. Oh, seni de aldım. Oh. Ama adamlar şeyi aldı değil mi? Ne aldı? Ne? Zyra aşağı gitmiş, beni işaretliyor. Aman. Ay. Bırak bırak. Peşimi bırak. Bak rahatsız oldum şu anda. Acayip acayip darlandım şu an. Peşimi bırak.
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Bırak diyorum. <laughs> <laughs>
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan.
Aa. <laughs> Deneyeyim bir daha. Yok yok yok, bu beni rahatsız edecek. Bu beni şey yapmayacak, bırakmayacak. <laughs> Şu an biz ne yaşıyoruz? Master'ı çok merak ediyorum. Şu anda biz ne yaşıyoruz ya? Ay, kalbim. Kalbim daraldı gerçekten şu an. <laughs> Ya bırak <laughs> söveceğim ha. <laughs> Ya vallahi rahatsız edici herif ya. Oh. <laughs> Hasta herif ya. Ama gerçekten çok eğlendim. Gel. Ama burada biz ayrı görüş. Ya bak birader, sen bana iyi taktın. Gerçekten iyi takıldın sen bana yani. Şuna gideyim ben. Ne yaşanıyor şu an burada? Selamun aleyküm. Bu master bir tık daha şey. Aha. Gel sen de. Pyke seni de alırım. Oh! Öldüm mü lan? Ölmedim.
Sen ölmedin mi ya?
Tamam ben dönüyorum artık burada, yeter. Aman. Pyke bana da gelebilir. Lan Zyra ultisinin içine düştüm. Tamam. Öldü. <laughs> Çek. Böcek nasıl şey yapıyor ya? Nereye gitti bu? Aa, cin var. Selamun aleyküm. Bırakmadım ki seni ben. Adam benim kopyanın üzerinde koşturuyor. Sen ne yaşıyorsun reis? Bir şeyler yaşıyor ama beni iyi aradı orada. Selamun aleyküm. Vurdum öldü. Ah. Onu vurmuş olsam ölmüştü ha. Ben bir Zhonya alayım diyorum ya. Bunları güzel oynatıyoruz. Biraz daha güzel oynatalım.
Özeniyorlar ama çözemezler.
Yine bir sürpriz. Selam. Naber? Ho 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 ho.
Lan <laughs> ne kadar saçma bir şey yaşıyoruz biz şu an ya. Acayip ilginç bir şey yaşıyoruz da. Ben bu ilişkiye okey değilim. Bırak benim peşimi. Bırak benim peşimi diyorum ya. Ah. Yani bırak dedim. Şurada Jhin görüyorum. Jhin olur. Üstüne Zyra olur. Oo, Vel'Koz olur. Yeriz yeriz. Oraya gidiyorum bakalım. Bir şeyler de orada var. Çekirdek misali. Görüş verdik adamlara. Çok da şey değil gibi. Bu haritada ne oluyor? Tamam. Mastery. Biz Zonya basayım da rahat rahat takılayım şöyle ya. Benim üstümde Atakan mı var? Ölmüyorum değil mi şu an ben? Gel. <laughs> Hayır zaten öldüremiyorsunuz ki, o da ayrı konu. Öldürebilseniz neyse diyeceğim. Ölü olduğum yerde adama zincirimi patlattırtmadım. Bunun sahir papuşları. Sahir papuş puş neymiş lan? Evet, oyunumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Oh, 10 numara 5 yıldız bir oyundu. Evet efendim, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bayağı eğlendim o good old LeBlanc. Urf. Ah, keşke 2 kere 3 kere üst üste oynayabilsem de bolca size izletsem ama rurf yapacak bir şey yok. Beğeni atarak verdiğiniz destekler için şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.